Herkese merhaba, ben fizyoterapist Gözde Pekmezci. Lenfödem nedir dediğimizde, lenfödem, proteinden zengin olan sıvının lenfatik sistemindeki bozukluğuna bağlı olarak cilt ve cilt altı dokularda yani interstisyel aralıkta birikmesi sonucu oluşmaktadır. Lenfödem kronik ve ilerleyici bir rahatsızlıktır. Aslında lenfatik sistemin bozuk olduğu yerlerde meydana gelen şişliklerdir. Lenfödem tedavisine baktığımızda bilinen en etkin tedavi yöntemi kompleks boşaltıcı fizyoterapidir. Kompleks boşaltıcı fizyoterapinin içerisinde cilt bakımı, manuel lenf drenajı, kompresyon bandajıyla bandajlama ve lenfödem egzersizlerinden oluşmaktadır. Bunun ardından hastanın ölçüleri alınarak kompresyon bası giysisi ölçüsü alınıp giysisi giydirilerek hastanın takibi sağlanmalıdır.